Bilmiyorum Deme kanalından herkese selam arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda oyun kolumuzu, gamepad'imizi Steam üzerinden oyunda rahatlıkla oynayabileceğimiz şekilde basit bir yöntemle size göstermiştim. Şimdi bu durumda bazı oyunlarda çalışırken bazı oyunlarda çalışmıyor kol otomatik olarak. Bunun size kontrolünü göstereceğim. Bunun için yapmamız gereken, diyelim ki sorun şu. Mesela PES oynarken oyun kolunu direkt görüyor, oynayabiliyoruz ama FIFA 2023'te bu kolu göremiyoruz, klavyeye oynuyoruz. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bakın daha önceki videoda ne söylemiştim? Buradaki Steam bölümünden ayarlar diyecektik. Kontrolcü kısmından kontrol, genel kontrol ayarları diyecektik arkadaşlar. Burada bakın ilgili yerleri tıklayacaktık. Tespit edilen oyun kumandası Xbox 360 kontrolcüsü diye otomatik program bulmuştu. Şimdi bunu yaptık arkadaşlar. Bakalım oyuna mesela FIFA 23'te görmüyorsa bu oyuna sağ tıklayacağız arkadaşlar. Yönet diyeceğiz. Ya da özellikler diyeceğiz ilk başta. Bakın özellikler kısmında kontrolcü var arkadaşlar. Kontrolcü kısmında <clears throat> burada varsayılan ayarları kullan dediğimiz zaman bizim biraz önce yaptığımız ayarlar gözükecek. Ama burada Steam girdisini devre dışı bırak, etkinleştir diyebilirsiniz. Bakın bu sefer hepsini etkin yaptı. Bu şekilde rahatlıkla bütün kolları oyunda oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu başka oyunlar için de gerçekleştirebilir miyiz? Bir bakalım. Diyelim ki aynı sıkıntı PES'te var. Bakın kontrolcü kısmına giriyoruz. Burayı Steam girdisini etkinleştir diyoruz. Bakın otomatik bütün oyunlarda artık görecektir arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.